Bir sıkıntı var sende bu ara. Öğrenci yetmiş bin lira kazanıyor, maddi sıkıntım var diyor. Halk ne yapsın? Bir memur ne yapsın? Asgari ücretli ne yapsın? Sen aç mı kal? Senin için yapıyorum oğlum. Jant lastik de sökebiliyorum ama lastikçiye götürüyorum. Bunlar herkes kazansın diye. Bencil insan değilim. Benim amacım İbrahim kazansın. Ya anladın mı? Senin yüzünden geçen bunu söyledik yani, otur otur şimdi herkes laf edecek ama hani adam hem söylüyor hem yapıyor abi, böyle ezilmiyor, öyle değil. Benim dediğim şöyle vurma. B M W üç on sekizle geldik. M Sport, M Joy. Aracımız yüz beş bin kilometrede ilk sahibinden, ilk elden tertemiz, güzel, mekaniği kusursuz bir araba. B M W deyince yağ kaçağı falan oluyor. Bunda yağ kaçağı, su kaçağı falan yok. Gayet güzel bir araba. Hemen arabayı göster, bence çok güzel. Ben beğendim. Rengi Estoril. Orijinal B M W M Sport rengi. Tamam, bitti. Benden bu kadar. yüz binde ne anlatayım oğlum işte B M W, M böbreğimiz var, Xenon'umuz, sunroof'umuz dolu abi, M Sport işte. Bir koltuk ısıtma yok ya, yoksa bir de N B T yok. üç on sekizlerde yok zaten abi, çoğu yok. üç yirmi kırkıncı yılda var. Fiyat güzel. Herkesin hoşuna gidecek. Bu kilometrede yok yalnız. İnternete baksınlar, yüz bin kilometrede böyle bir araç yok. Güzel bir araç. İlk elden kaçırılmayacak bir araç diyorum. Noktalıyorum. İbo'ya selam. Bunu videoyu ben yapacağım. Paradan keseceğim. Hadi görüşmek üzere.